Markası ne kirpiğin? Yani markasını bilmiyorum da zaten orada 20 bine yakın satılmıştı. Yani orada satılan ürünlerin sayısına baksanız en çok satılan hangisiyse odur yani. 20 bin falan. Abi ben bunu nereye koysam? Yukarıya mı koysam acaba? Bence bunu yukarıya koyalım. Zaten sürekli nargile içen biri değilim. Bismillah. Bir de buradan düşüyormuşum aşağı. Tişört şeyden Decathlon'dan. Çok uygun, uygun fiyataydı. 150 TL'ye aldım. <laughs> 100, 150 idi bence. 180 mi 150 TL'ye. Ama güzel değil mi arkadaşlar? Yani bence çok güzel duruyor. Bu arada bakmayın, bu korse var içinde. Korse olmadığı zaman daha iyi. Yok, izlemiyorum Eyhan. Kirpik ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şeye yazın. Temu'da ipek kirpik değil, takma kirpik yazın. Pembe. Yani kutuyu göstereyim size, anlar mısınız? Kutusu var böyle pembe. Açılıyor böyle kitap gibi. Buldunuz mu? Orada olması lazım. Ben şu kıyafetleri makineye bir atayım arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Yakma beni nazlı can, vurma beni nazlı can. Gül çiçeğim soldu, bakmadım oldu. Gönlüm elinden oldu. Yakma beni nazlı can, vurma.